Mü'min suresi 37. ayette Firavun Haman'a diyor ki, bana yüksek bir kule yap, Musa'nın ilahına yükseleyim. Bu ayetle ilgili hiçbir delili, Kur'an'dan ve sünnetten hiçbir delili olmayan batıl, uydurma bir kıssa anlatılıyor. Nedir? Firavun bu kuleye çıkmış, bir ok atmış Allah'a, semaya bir ok atmış. Allah onu saptırmak için de o ok bir güvercine, bir kuşa çarpmış, kanlı bir şekilde Firavun'a dönmüş. Firavun da kan olduğunu görünce üzerinde güya ben Musa'nın ilahını öldürdüm diye yaygara koparmış. Böyle bir kıssa anlatılıyor. Yanlış bir bilgi var. Kesinlikle kaynaklarımızda böyle bir şey yok. Hadis kaynaklarımızda. Ne Buhari Müslim'de, ne Kütüb-i Sitte'de, ne Kütüb-i Sitte dışı kaynaklarda böyle bir hadis yok kaynaklarımızda. Bu uydurma bir kıssadır. Asla böyle bir şey yaşanmadı. Firavun asla göğe ok atacak, Musa Allah'ı öldürebileceğine inanacak kadar aptal biri değil Firavun. Firavun zeki biri. Asla böyle göğe ok atacak, kanlı bir şekilde dönecek, ben Allah'ı öldürdüm. Böyle aptal biri değil. Bu rivayet nerede geçiyor bu? Bu kıssa nerede geçiyor? Taberi, İmam Taberi bir kitabında bunu senetsiz bir şekilde naklediyor. Senedini zikretmeden naklediyor. Bu rivayetin ortada incelenecek bir senedi dahi yok. İmam Taberi bir kitabında senetsiz bir şekilde bunu nakletmiş. Buna zaten hiçbir alim itibar etmemiş. Çünkü senet yok incelenecek ortada. Bir rivayet var ama senedini nakletmemiş. İncelenecek, zayıf mı, sahih mi diye incelenecek bir senet yok ortada. O yüzden bu yanlışı düzeltelim. Asla böyle bir İslam akidesinde, Kur'an'da ve sünnette asla böyle bir kıssa yok. Asla böyle bir olay yaşanmadı. Firavun asla bu kadar aptal biri değil, zeki biriydi. Hadis kaynaklarımızda böyle bir rivayet yok. Tekrar söylüyorum. İmam Taberi bir kitabında senedi olmadan senetsiz bir şekilde böyle bir rivayet nakletmiş. Senedi olmadığı için de incelemeye layık değil, itibar edilmez.